Bugün üniversitemiz çok güzel bir haber aldı. Üniversitemiz artık Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından akredite edilen üniversiteler arasına alındı. Bu sene inşallah Ö S Y M'nin de yayınlayacağı kılavuzda akredite olan üniversiteler içinde yer alacağız. Uzun kalite yolculuğunun aslında son aşamasına gelmiş olduk. Bu akreditasyon süreci şöyle bir süreç. Öncelikle Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından belirlenen uluslararası standartlarda bazı kriterler var. Bunlar işte üniversitenin kalite güvence sisteminin yeterli olup olmadığı, üniversitenin bir yönetim sisteminin olup olmadığı, eğitim öğretim faaliyetlerindeki standartizasyon, araştırma geliştirme faaliyetlerindeki standartizasyon ve toplumsal katkı ve uluslararasılaşma faaliyetlerindeki standartizasyon. Bütün bunları kapsayan, çok kapsamlı bir kılavuzla üniversite değerlendirilmiş oldu. Bu değerlendirme neticesinde üniversitemiz akreditasyona hak kazandı. Aslında bu üniversitenin Avrupa Üniversiteler Birliği'ne üye olmasıyla başlayan uzun kalite yolculuğunun çok önemli ve nihai aşamalarından bir tanesi. İnşallah böylelikle üniversitemiz bir eşik atlamış oldu. Hani bundan sonra üniversitemize düşen bu eşiği daha aşağıya düşürmemek, akreditasyonu korumak, daha yukarılara çıkarmak ve hem öğretim üyelerimize hem e, kamuoyuna hem de özellikle tabii en öncelikli olarak öğrencilerimize kaliteli bir eğitim ve araştırma hizmeti verdiğimizi kanıtlamak. Bu süreçte inşallah bundan sonra daha iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz üniversitenin. Ben üniversitemizi tebrik ediyor. Bütün bu süreçte katkı veren, emek veren bütün arkadaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.